Samsunspor kariyerin yeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Samsunspor'un 4. bölümünde sizlerle birlikteyiz. Samsunspor bıraktığımızda 5. ligde tablodan yürüyoruz. 5. sıradayız, gayet iyi gidiyoruz. Bu hafta Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarıyla birlikte büyük bir yükselişe geçmeyi hedefliyoruz ve Adana Demirspor gibi de bir rakibimiz var. Çok biz zorlayacağını düşünmediğim bir maç, ardından iki tane büyük takımla maçımız var ve yüksek ihtimalle de çok fazla uzatmamak adına bölümü o noktada sonlandırırız. Videoya başlamadan önce bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Unutma, Samsunspor sen destekledikçe büyüyor. Hadi geçelim videomuza. Evet, bu ayı Adana Demirspor maçıyla noktalamış olacağız ve ayın yeni gününde, ayın birinde Fenerbahçe deplasmanına gidiyoruz ve iç sahada Galatasaray'ı ağırlıyoruz. Galatasaray ve Fenerbahçe maçları bizim için zorlu geçeceğine eminim. Ardından Beşiktaş maçımız var. Aslında bu ay bizim için sıkıntılı bir süreç. Yani bu bölümde puan kaybı yaşamamız çok normal çünkü büyük takımlara karşı oynamak zorundayız. Klasik Anadolu takımını oynayacağız gibi düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar şimdiden bana kızmazsanız çok sevinirim. Dilerseniz Adana Demirspor maçına geçelim ve hızlıca bir başlayalım. Biliyorsunuz altyapıdan önemli bir futbolcu çıkardık. İsmi Ojeda. Ojeda'yı bu maçta dinlendirmek istiyorum. Birazcık daha az yormak istiyorum. O yüzden ben yanlış bir şey yaptım.
Nothing quite like Stadium.
O yüzden bundan sonra yüksek ihtimalle 45 dakika falan oynatacağız kendisini.
It's a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
Ojeda'yı 45 dakika oynattıktan sonra çıkartacağım ve Fenerbahçe maçına hazır olmasını istiyorum.
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
Çünkü kendisini gösterebileceği büyük maçlardan bir tanesi.
And we're very much looking forward to bringing you action today.
Derken Holz, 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 Holz.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Çok iyi, çok iyi çocuklar, bas.
Well, cracking game, though.
Holz, Holz içeri. El kaldırdı adam. Allah seni kahretsin, o nasıl pas?
There's a living, breathing example of positional sense.
O nasıl pas öyle? Güzel, güzel. Adana Demirspor maçını alabileceğimize inancım tam.
And the line out for the home side.
Güzel, güzel. Önüne kay, önüne kay derken çok iyisin Okan.
Oh, look at this, Stuart, an opportunity.
Okan yine bizi kurtardı. Koş, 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 koş.
Midfield player making runs.
İçeri gir Raman. Raman içeri gir Raman. Ortayı gördüm, elini kaldırdın ama olmadı. Kötü orta. Fofana uzaklardan ilginç bir şut, evet.
Balotelli.
Dur, araya gir, araya gir. Çok iyisin Okan.
Oh, good work by the keeper.
Çok iyisin Okan.
Sure, defensively compact.
Harika bir başarı. Ojeda'nın başarılarının devamını diliyoruz derken kaleci son anda. Güzel güzel. Haydi haydi. Sakin. Çocuklar içeriği bırakma. 2 numara. 2 numara. Bak o manyak sende, tamam mı? 99 numara sende Ojeda. Holz karşı karşıya kalır mı? Holz uzaklardan yerden pres ama kaleci dikkatli. Merhaba açısına geçmeye. Aynen. Niye öyle oldu az önce? Niye? Çok yakındın ya. Hoca sen nasıl görmüyorsun hoca onu? Tayyip vurdu. Dönen top Rahman. Rahman attı. 1-0. Dakika 35. Rahman atmayı bildi. Samsunspor 1-0 önde. Biz de şokundayız ama takım bir 5 tane yedikten sonra, bir 4 tane yedikten sonra gaza geliyor. Bir dakika, çıkar onu ayağından. Holz çıkartamadık.
Well, I think they've been the best pass.
Olsun. Bu atak gol olur gibi be. Bir dakika. Lenk dur. Lenk ne yapıyorsun? Lenk kafa yedi, bu atak gol olmasın. Ne olur bu atak gol olmasın. Aman. Kaleci ne yaptın?
Balotelli 99 numarayla 1-1 yakaladı. Çok erken yedik. Kaleci ne yaptı? Kaleci yine para mı aldın kaleci? Okan yine para mı aldın? Allah aşkına bana bir söyler misin? Ne yaptınız abi burada siz? Okan niye kaleyi açıyorsun Okan? Allah sana püh yazıklar olsun Okan sana. İlk yarı 1-1 beraberlikle sonuçlandı. 36'da ilk golümüzü attık ama 45 artıda golümüzü yemeyi bildik. Her zaman <laughs> golümüzü yeriz biz arkadaşlar. Her zaman. Bilemiyorum, 75'te de alabiliriz. 80'lere doğru takımın kontra zamanları geldiğinde de alabiliriz ama 3 değişiklikle başladık. Orta alanda yorgun olanı oyuncumuzu çıkardık. Taylan oyuna girdi. Onun yanına Emre Kılınç'ı aldık ve Bukari'yi oyuna aldık. Bukari! Bukari Allah seni kahretsin Bukari. Girer girmez kaçırdı. <laughs> Öyle demeyelim. Emre Kılınç ceza sahası.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Çıkmadı mı top? Çıkmadı mı? Hoca. Hoca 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 bir dakika bir dakika dur dur dur. Allah Allah seni almaya inşallah. Aman dur iki yeme. Aman iki yeme dur. Çıkar o topu. O topu ayağından artık çıkart. O topu ayağından artık çıkartsın artık bu şunu. 10 numara şunu 10 numara. Taylan içeri giriyor. Taylan içeri girdi. Gördü oyuncuyu. Rahman vurdu, dönen top. Savunmaya çarpan top. Korner. Spor geliyor. Adana'ya atmaya geliyor. Adanalılar üzgün. O köy takımları bizden iyi mi? Hayır değiller. Takım motive edişime bak, takım motive. Ya tamam hoca ya, ver faulü. Balotelli topun başında tehlikeli. Kaleci sana güveniyorum kaleci. Barajı geçemedi kaleci, sana hiç kalmadı. Bir daha atlasam var ya, bir daha atlasam var ya, Premier Lig'den seni isteyecekler. Dur aman. Tamam, değişiklik zaman dakika 75 hala 1-1. Bu hiç iyi bir durum değil. Raman'ı çıkartıp şöyle bir taktiksel hamle yapacağım. Raman, Diyaloğu alacağız. Güzel hadi. Size güveniyorum takım. Haydi size güveniyorum. Hem de evimizdeyiz. Bu böyle bir şey mümkün değil. Çok iyisin. Çok iyisin. Haydi Emre. Vur en kötü. Emre. Taylan. Allah'a dua edip sığınıp vuracağız. Hayır. Yeme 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 yeme. Dakika 82 hadi. Artık yap şu golü. Artık yap şu golü. Yap şu golü. Galibiyet golü. Bu galibiyet golü olsun takım. Yatın savunmaya çıkmayın. Takım ultra defansif. Ultra defansif. Kalenin önüne otobüs değil, tır getirin kardeşim. Kalenin önüne bütün dorseleri getirin, yığın buraya. Aman oğlum. Aman oğlum dur. Sakin. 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 Oo, arka direği bu kadar boş bırakmayın. Aa, aa, aa el var. Yatın aşağı. Bitti. Hoca bitti hoca. Hoca bitti hoca. Hoca bitti hoca. Bitti hoca.
Olmadı. Olmadı. Olmadı, yapamadık. Adana'dan beraberlikle dönüyoruz. Daha doğrusu evimizden beraberlikle dönüyoruz. Olmadı. Yani iki golde son saniye dedik. Beşiktaş 25 puanla maç fazlasıyla birinci. Biz Fenerbahçe'yle oynayacağız. Fenerbahçe'nin bizi yenmekten başka şansı yok. Şimdi arkadaşlar, öncelikle takım atak halinde. Bizim bunlara savunma yapma şansımız yok. Haydi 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 Seymen, haydi Seymen, haydi. Haydi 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 çocuklar. Çok iyi başladık. Haydi. İki pas yapın. Mükemmelsin. Çok iyisin. Gör orada. Gör orada, Allah seni kahretsin Benasar. Offside olmasın abi. Kontra yiyelim. Arkayı boş bırakın ama Fenerbahçe'yi içeride yenmek istiyorum. Galibiyet istiyorum. Çabuk gir araya, gir araya. Hayır, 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 hayır. Dakika 7 gol yeme, yeme. Böyle bir gol yok Dzeko. Sen böyle... <laughs> Hayır, saçmalama. Hayır, hayır. Şşş, şşş, sakin. Hocam maç satın alınmış. Ben böyle bir... Sakin. Seymen adamsın Seymen. Bu karı kafaya koymuş bu karı. Fenerbahçe'yi saplayacak bu karı. Haydi bu karı. Sana güveniyorum bu karı. Haydi oğlum. Tahiti'yi orta gol getirir. Tahiti'yi orta gol getirir. Size ne oluyor size çocuklar? Öyle düşünün arkadaşlar bu takımı. Raman. Raman gidiyor Raman. Raman gidiyor Raman. Raman. Bukari. <laughs> Geliyoruz. Geliyoruz Fenerbahçe. Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yeneceğiz inşallah. Kahveci tamam, kahvecinin ciğerleri bitti, ondan bir halt olmaz. Bak şimdi içeri dolduracak, başka şansı yok. Başka şansı yok, dur. Güzel Seymen. Seymen güzel. Arkadaşlar bakın, daha temkinli olursak Fenerbahçe'yi yenebiliriz. Adamların iki tane şutu var. Bizim de iki tane şutumuz var. Haydi oğlum. Haydi dur. Dur. Şş, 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 şş.
And a goal! Cause for celebrations again. Two in front.
Bukari gör Raman'ı. Raman. Sendesin Raman. Raman. Kart kart hoca. Hoca o kartı ver buraya artık. Yeter ya. Yeter, adamın ayağını kırdı ya. Hocam bak, sarı kart da hafif kaldı gibi bana, bilemiyorum. Ben gole gidiyordum hocam. Ben onu bunu anlamam. Kim kullanıyor? Kim kullanıyor? Tayyip sana güvenmiyorum da neyse Tayyip. Tayyip sana güvenmiyorum dedim Tayyip. Tayyip sen niye topun başına dur dur, arkayı boş bırakma. Ojeda aman Ojeda. Aman Ojeda. Oğlum bir doğru. Lan bir doğru pas verin lan.
And a penalty it is. Well, when you're behind in the game, you certainly spot kick.
<laughs> Kafayı yersin.
Card. I think the referee is right.
Sol yukarı. Sol yukarı.
Sol yukarı deyip fake atayım dedim. Belki duyuyorlardır diye duymadı. Oğlum top yapamıyoruz lan. İlk yarıda 3 tane yedik. Manyak mısınız siz? Ya herro ya merro takım. Haydi haydi takım, haydi takım. Bize burada galibiyet getirir. Hızlı gol bize burada galibiyet getirir. Kaleci çıkarma artık kaleci. Kaleci çıkarma artık, yeter. Yeter oğlum. Yeter. Livakovic yeter Livakovic. Haydi aslan parçası. Nerede bu takımın kanatları bekleri? Nerede bu takımın kanatları bekleri? Neredesiniz arkadaşlar? Uyuyor musunuz ya siz? Ya yine çıkardı, kafayı yerdi adam, kariyer maçını oynuyor ya. Kariyer maçını oynuyor, kafayı yiyeceğim. Bu kariyer, bu kariyer içeri gör. Ben vallahi böyle bir şey yapmadım. Fenerbahçe'nin hata yok dedik. Adamlar ilk ataktan gol atarsa tatsız şeyler olur. Tatsız şeyler olur.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Haydi Fofana, haydi Fofana, haydi Fofana. İçeri gör oğlum. Gir içeri artık. Artık içeri girin. Ben mi geleyim oraya da be? Oraya da ben mi geleyim be? Ha bu adam ne yapsın be chat? Ya demişlerdir herhalde. Bilmiyorum. Uydurdum şu an. Hayır, adamların böyle bir şey yok ya. Kaleci kurtarmasa yemin ediyorum bu maç çok farklı bir yerdeydi bak ya.
Öyle mi olmuş kanka?
Ben böyle bir mağlubiyet kabul edemem ben. Pendik'ten kabul ederim ama Hoca da niye bıraktın topu? Hoca da manyak mısın? Ya ne maç sonu röportajı ya. Allah sizi kahretsin ya. Sizin gibi takım... Püh, yazıklar olsun size. Püh, yazıklar olsun size. Bak beni delirttiniz iyice ya. Puan durumunda 7. olduk, 7. Fenerbahçe'ye yenildik. Şimdi Galatasaray maçı var. Fenerbahçe yenilirse Galatasaray bize neler yapar? Siz düşünün. Galatasaray'ı ağırlıyor evinde. Bakalım. Ne kadar etkiliyiz. Ne kadar kuvvetliyiz. Şimdi göreceğiz. Çok tehlikeli takım. Çok tehlikeli. Beni çok korkutuyor. Beni çok korkutuyor abi. Galatasaray Fenerbahçe'den 3 yedik. Çok uğraştık. Livakovic sayesinde kurtardılar diyebiliriz. Bence Livakovic kurtardı onları. Çünkü gerçekten çok net pozisyonlarımızı çıkardı. 3 tane net pozisyonumuzu çıkardı. Oğlum oradan kullanıyordu bu adam. Manyak ya. Bu nasıl bir... Ziyech. Allah aşkına bak. Hayır. Sakin. Açma önünü. Hoca bir penaltı hissettim ama Allah sizi kahretsin o. Oo, <laughs> Okan sen ne yapıyorsun? Sadece oraya girin istiyorum arkadaşlar. Hatamız yok lan. Gir önüne, kapat o adamını. Yani gerçek hayatta oyna. Zaha bir dur, içeri kes, dur, tehlikeli nokta. Sanchez gelmesin. Sanchez'e gelmesin oğlum, sakin ya. Haydi Holst. Haydi Holst. Haydi Holst. Holst geliyor. Holst.
Attacking play.
Siz Anadolu Kulübü sevdalı, normalde tam tersi olur ya.
Oh, he couldn't outwit the
Okan içeri alsaydın Okan. Ya Ziyech git manyak manyak işler yapma. Okan içeri alıyordun bak, korkutuyorsun beni. Geçen maçta öyle bir şey yaptın. Kanka git artık yeter ya. Lan Zaha yeter, lan Zaha yeter.
A goal on the back of sustained pressure. Now they.
Fofana'yı kaçır. Fofana kaç artık. Fofana.
Well, it looked highly promising pass.
Ya ama kanka bizim takım bitmiş. Bizim takıma ne oldu ya?
No stopping him.
Bizim takım bir hafta... Lan yat aşağı.
And a penalty.
Icardi sen mi kaçırırsın gibi be Icardi.
And it was a yellow card.
Aşkın olayım.
Beni senden nasıl attı tanıtım.
It is perfectly executed.
Çekemezsin, güvenmiyorum sana. Ya sen bir yat aşağı ya. Nereye gidiyorsun ya?
The outcome is
Ya neyine faul veriyorsun? Abartı ya. Lenk. Bak bana geldin, mutsuzum ayağa çektin.
space to cross it. They were
Ya. Al, ne içiyorsunuz oğlum siz derbi önce? Derbi bak, derbi. Oy oy. Oo. Oh. Ben niye şut çekemedim? Bir tane şut çektik Allah'tan. Faul vermedi ya. Hayır, aynen alkışı kanka, alkışı. Aynen aynen. Aynen kanka. Neren aynen aynen aynen. He. İkinci yarı değişikliklerle başladık. Haydi aslanlar. Haydi aslanlar. En azından 2 gol atalım da bari 3-2 kaybet. Ya en azından kanka pas atmayayım sana. Top sana ve gelmesin ya. Atmayayım. Ya Icardi.
And he's made it a brace for himself. The defender's just unable to stay with him. And he's having
Gün olayım. Beni senden nasıl attı tanıtım.
Esra Erol gibi peşimde ya.
side.
Müge Anlı mısın oğlum?
Disappointingly, not
Ya oğlum manyak manyak işler yapma. Hey.
chance on the cusp of making
Allah Allah. Allah Allah. <laughs>
and a goal.
Oğlum Kaan Ayhan'ın orada ne işi var? Ya yat aşağı yat ya. Bırak maçı maçı ya. Sal maçı ya. Orada nasıl faul yok ya?
Onto Icardi.
Ya at Icardi at. At. Hat-trick yaptırdın ama at.
Not argue with a hat-trick.
Amına koyayım.
And it's opening up. And in! Oh yes! Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal. Might lead to a chance. It has to be. And a goal! That's his brace.
With that finish, that was a big opportunity there.
Yazıklar olsun lan size. 8 tane gol yedik lan. Oğlum hadi hiç insafınız yok. Bir tane bari isabetli şutunuz olsaydı. İsabetli şutumuz yok bizim. Arkadaşlar.
And there goes the final whistle. It's gone the wrong way as far as the home fans.
Başkanı arayalım biz en iyisi ya.
They never got out of second gear and were completely dominated all over the park.
Alo. Başkan. Sana zahmet takımı satsana ya.
I tell you what, though, I wouldn't want to be in that dressing room right now.
Aynen başkan. Takım satalım komple. Gönderelim hepsini ya.
And I think we can say without any fear of contradiction, Mauro Icardi.
Icardi'ye hat-trick yaptırdık. Aynen 8 tane gol yedik işte. İsabetli şutumuz yok. Tabii maç sonu röportaj verelim.
Not just with his
İstifa tabii tabii teşekkür ederim. Konya bile Fener'e 2 tane atmış ya. Ne anlatacaksın kral bana? Takım yok, takım yok. Takım yok. Toparlanacağız herhalde, bilmiyorum. Yani yok yani böyle bir oynayış.
Küfür etmek istemem, hayır. Öyle bir böyle bir. Her şey mükemmel gidiyor arkadaşlar. Evet. 8 tane yedik ama olsun. Takım mutlu olsun. Niye? Takım mal çünkü.
Thank you for answering the questions.
Böyle bir yanlışlık olamaz arkadaşlar. Eksi 8 avaraj ne ya? Adana Demirspor bile bizim üstümüze çıktı ya. Biz kimle oynayacağız şimdi? Kayseri ile. Kayseri 9. Kesin burada da berabere kalırız. 2 tane son dakika gol yedik. Fenerbahçe deplasmana gittik 3 tane yedik. Evimizde Galatasaray'dan 8 tane yedik. Kanka Galatasaray'dan 8 tane nasıl yiyebiliriz ya biz? İsabetli şutumuz yok ya bizim. Allah aşkına bana söyleyin nasıl başardınız ya bunu?
Really looking forward to this game. You can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Bir tane isabetli pasınız yok kanka. Takım.
Whichever team wins one of those battles will win the game.
Azıcık ciddi oynayın ya.
He must finish.
Amına koyayım.
Rifled against the post, but
Çık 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 çık, koş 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 Raman koş.
Well, they've started really brightly here.
Raman koş Raman.
could well be in. There it is. And what a start they've made.
Hayır, üzüldüğüm şey olan şimdi Kayserispor olacak.
This is counter-attacking at its very best.
Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Adana'nın acısını Kayseri'den çıkartacak bu takım, ben biliyorum. Polisa spor şubeyi arar mısınız? Taciz var da spor şube. Okan boşuna zıplama Okan. Okan boşuna zıplama her gördüğün topu Okan. Tamam kardeş, Karol senin gözlerin görmüyor muydu kanka? Orta açamadın da Galatasaray döneminde. Sonra gözü görmüyor kör çıktı dediler de bize. Okan eyvallah Okan. Okan eyvallah Okan. Okan eyvallah Okan. Eyvallah Okan. Bizim hatamız Okan. Bu bizim hatamız, eyvallah kral. Eyvallah kral. Ya motivasyon konuşmasına bak ya. Adana ile berabere kaldık. Avrupa'ya gidebiliriz diyor.
Just like that, they're back in front.
Hayır, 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 hayır. Dur, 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 dur. İçeri çıkartacak. İçeri çıkart. Önünü kes.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Raman, Raman sen de gördün Tahiti. Tahit. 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 38. dakika 3-1. Güzel. Sen gir ortaya bırakma. Aman Ukraynalı. Aman Ukraynalı. Kafa topuna çıkmaması gereken en son adamı çıkartıyorsunuz. Bak tehlikeli oynuyoruz ya. Çok tehlikeli oynuyoruz ya. Böyle oynamayın arkadaşlar. Bu şekilde oynamayın. Bilmiyorum. Çok tehlikeli ya. 3-1 skor çok tehlikeli geliyor bana. Biz savunma olarak iyi yapamadık bu hafta. Bu hafta savunmayı iyi yapamadık. Yani olmadı. Ya büyük takım olduklarından dolayı ya da garip bir şekilde tutmadı yani. Sadece 4 puan alabildik. Ya ben bu puanı sayıyorum 3 diye şu anda ama Adana Demirspor'dan bir, Kayseri'den 3 puan alırsak 4 puan alabilmiş olacağız. Raman! Oğlum offside değil mi? Niye attın oraya? Dur. <laughs> Bukari rakiple paslaştı. Bukari rakiple paslaşıp kaleye kadar gitti. Tayit gerçekten çok etkili oldu. Hiç kolay pas yapamadılar. Gerçek. Nasıl penaltı? Oğlum bu hafta 3 tane penaltı yaptık.
I think the referee, it was a penalty and it was...
Hocam bu penaltı değil. Ya başka açı yok mu?
Ulan gözüm kapalı çıkardım. <laughs> Ya ben maç izlerken bu kadar yükselmiyorum ya. Samsunspor'u çok benimsedim ben. Görme sen kaleyi. Sen görme kaleyi. Sen kaleyi görme sen. Sizin yapacağınız işe ben. Bola at şu kafa gol.
Nice weight on the pass. Really good stop.
Well, that's a save of the highest quality. Great goalkeeping there.
Ya direkt ortaya keseceğim, hiç uğraşmayacağım. Ne yapıyorsanız yapın kanka.
Can he deliver it with accuracy? Well, full mark.
Bola. Bola yersin. Bola dur.
Teammates to play it to.
Bola bola dur dur yersin. Yersin onu sen. Hadi.
Danger averted.
Az önce kaçırdığı golden sonra
Just
The final to cap off a really good display.
içeri doğru pasını verdi. Rama. Ayağından nasıl topu aldı lan öyle?
To them from getting back possession. The defenders know you can't really allow space like that.
Garip bir şekilde bu başladı. Dur sakin. Sakin.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Güzel. 3-1. 3-1. 3 puanı 3 golle alıyoruz arkadaşlar. Güzel.
Well, all the focus at the start of the game was on them being the worst defence in the league.
3 puanı 3 golle aldık. En azından Kayseri maçından 3 puan dönüyoruz. Bu da büyük bir şey. Şimdi puan durumunda 4. lige yükseldik ama maç fazlamız var galiba. Evet, maç fazlamız var. Başakşehir'in ve Trabzonspor'un birer maçı var. Onlar maçı oynadıktan sonra bizim yerimiz belli olacak. Şu anda 4. lige kapatmış olalım bu videomuzu. Bakalım önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor. Önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Samsunspor kariyerinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü sizlerin destekleriyle bu seri heyecanını arttırıyor. Bu seri aksiyonunu arttırıyor efendim. Sizler ne kadar desteklerseniz o kadar çok bölüm gelecek arkadaşlar. Destekleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
2,000 years later.
Bam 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 bam. 8 tane nasıl yedik biz ya? Çok güzel yedik. <laughs> Şike var o maçta ama. O maçta şike vardı.